Dün ilan edilmiş olan sokağa çıkma yasağıyla bir kez daha görmüş olduk ki mevcut iktidar bu salgın yönetiminin bir hayli uzağında. Dünyanın hiçbir yerinde görülmeyecek bir tarzda bir sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Hem zemini de tamamen bilimsellikten uzak bir sokağa çıkma yasağı, süresi kırk sekiz saat. Bakınız, yurt dışından, Çin'den Türk vatandaşlarını tahliye ediyoruz. Umre'den gelen vatandaşları getiriyoruz. Ne yapıyoruz? on dört gün izolasyon alıyoruz. E sizin şimdi kırk sekiz saat sokağa çıkma yasağı ilan etmenizin bilimsel temeli nedir? Hiçbir anlamı yok. Aksine bakın, dün gece pek çok vatandaşı sokağa döktünüz. Biz bize yeteriz kampanyasından sonra biz bize bulaştırırız kampanyası yaptınız. Salgının artık yönetimini tedavi aşamasının ötesinde artık sürü bağışıklığı tarzına soktunuz. Ve kırk sekiz saatlik bu sokağa çıkma yasağının hiçbir anlamı yok. Size bir hekim olarak bu kürsüden önerim, madem sokağa çıkma yasağı yaptınız, hiç olmazsa on dört gün bunu devam ettirin. on dört gün devam ettirin. Bakın, bu bilimsel bir açıklamadır. kırk sekiz saatlik sadece hafta sonunu kapsayacak bir sokağa çıkma yasağı dünyanın hiçbir yerinde yoktur. Ve yine size tavsiyem, bakın çok olağanüstü zamanları yaşıyoruz. Kim derdi ki bu şekilde maskeli toplantı yapacağız, hafta sonları toplantı, hiçbirimiz inanmazdık değil mi? Yani savaştan daha olağanüstü günleri yaşıyoruz. E neden o zaman yani Cumhurbaşkanı liderleri toplayıp da ortaklaştırmıyor bu mücadelede? Neden Ekonomik ve Sosyal Konseyi toplamıyorsunuz? Neden bilim kuruluna bu partilerin hekim milletvekilleri var, onlar da dahil edilmiyor? Topyekun mücadele edelim. Neden meslek örgütleri, ilgili örgütler dışlanıyor? Bakın, bir maskeyi dağıtmayı dahi beceremediniz. Evet, bir maskeyi dahi beceremediniz. Yok maske. Efendim nerede var? P-, P T T A V M ile dağıtacağız dediniz. Hiçbir P T T A V M gelmedi. Benim kendi çocuğum girdi, yok. Bir hafta oldu, yok. Kendi çocuğum girdi. Vereceğim size. Adresini vereceğim. Bir gün sonra dediniz ki E-Devlet'ten yapacağız dediniz. Nerede? Hani hiçbirisi yok. Bir gün sonra dediniz ki eczane dağıtacak. Eczanenin hiçbirinde yok. Siz burada maske dağıtırken ma-, vatandaş maskesiz. Kaç tane maske dağıtacaksınız? Haftada beş tane. Bakın her dakika bir maske değiştiriyorsun. Gidin çöp kutularına bakın.
Arkadaşlar bir dakika, yani
İçi maske dolu. Vatandaşa geldiği zaman bir gün boyunca maskeyi taşı diyorsunuz.
müsaade edin arkadaşlar, konuşsun Sayın Şahin.
Kendiniz her saat maske değiştiriyorsunuz. Maske maskeyi dahi beceremeyen bir iktidarsınız şu anda. Ve gelin yazık etmeyin bu vatandaşa. Gelin hep birlikte mücadele vermenin örneğini sergileyin. İşte getirdiğiniz Cumhurbaşkanı yönetim sistemi dediğiniz durum ortada. Durum ortada. Yazık yani vatandaşa. Türkiye
Tamamlayın sözlerinizi Şahin. Şahin.
Şu anda savruluyor. Bakın biz daha yirmi sekiz Mart'ta söylemişiz sokağa çıkma yasağını. on dört gün boyunca diye söylemişiz. Bakın iki hafta geriden geliyorsunuz. İşte bu şekilde yönetemiyorsunuz Türkiye'yi. Devamlı devamlı savrulur tarzdasınız. Ve vatandaşa yazık ediyorsunuz. Vatandaşa yazık oluyor. Evet, vatandaş diyor ki ben diyor evde açım diyor. Nasıl sokağa çıkmayayım diyor. İşte sizin zihniyetinizin getirdiği o yetkili ne diyor biliyor musunuz? Geber diyor vatandaşa. İşte bu zihniyetle hareket ediyorsunuz. İşte liyakatın geldiği nokta da burada. Yönetemiyorsunuz. Gelin ortak bir şekilde bu mücadeleyi hep birlikte verelim diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Size sataşmadı. Buyurun Sayın Özel.
Fikret Bey, Fikret Bey.
Sayın Şahin.
Değerli arkadaşlar, şimdi Fikret Bey'in bu konudaki hassasiyetini, gayretini biliyoruz. Maske konusuna itiraz ediyorsunuz. Bakın, ismimi ver dedi diye veriyorum. Haldun Oluç, Milliyetçi Hareket Partili Manisalı bir eczacı. Milliyetçi Hareket Partisi'nden meclis başkan, belediye meclis üyeliği yapmış bir eczacı. Dedi ki söyle, dün o söylerken Bülent Turan'a söyledim. Şaka yaptı, C H P iktidarında çözersiniz dedi. Sonra Sayın Başkanıma söyledim. Sayın Başkanım da kendisini gayet net tanıyor, telefonu da var. Bir tane eczaneye maske ulaşmadığı için sorun şu, insanlar şunu, biz bunu dağıtmak istiyoruz. Eldekini bedava verdik diyor. yüz yüz elli maske bitti. Her gelen, yok abi bitti, bedava verdik hepsini. Şu anda bakın parayla satışı yasaklandığı gün bütün eczacılar ellerindeki maskeleri paralı almalarına rağmen ihtiyaç sahibi hastalarına verdiler, bitti. Şu anda eczanede maske yok, devletin yollayacağı söyleniyor. Görevi yapmaya hazırız. Maske ulaşmadığı için gelen giden artan bir sinir katsayısıyla aynı vekilimin sorduğu gibi dönüyor, diyor ki maske var sen vermiyorsun diyor. Parayla satarken vardı. İki kutu maske bulabiliyordu günde eczacı. Bir kutu buluyordu. Her isteyene verdi, bitti. Zaten eczacılar kendi hastalarına zaten parayla satmayacakları bir maskeyi bedavaya bir gün.
Sa- Sayın Özel, meramınız anlaşılmıştır. Teşekkür ediyorum. Peki, açalım. Açın arkadaşlar, buyurun.
Şimdi çok net bir şey söylüyorum. Dün çok güzel bir şey oldu. Diş hekimlerinin yazısını okuduk. Bayram Bey de hak verdi sağ olsun. Özlem Hanım talep etti. Özlem Hanım'ın talebi üzerine verdim.
Şimdi Bayram Bey'in hakkını yemeyin, o görüştü bir gün önce Sayın Bakan'la.
Ama şöyle olmuş.
Ha.
Bizim yazıyı Özlem Hanım Bakan Bey yolladı. Özlem Hanım dedi ki Bakan Bey aramış. Demiş ki hemen konuştuk.
Gayet iyi anlaştık. Yarın istedikleri on bin tane o özellikli maskeyi teslim ediyoruz demiş. Ben Özlem Hanım'a da teşekkür ettim, bakana da ettim. Diş Hekimleri Odası Başkanı da döndü, hepimize teşekkür etti. İyi ki bu sorunu çözdünüz. Ama dün ben diş hekimlerinin maske sorunu var deyince bağırıyordunuz. Bugün de diyorum ki devreye girelim. Manisa'daki bir eczacı diyor ki, benim eşim de eczacı da ben söylesem dinlemiyorsunuz beni. M H P'li ve çok bilinen bir eczacı Haldun Oluç, maske gelmedi, gelirse dağıtacağız diyor. Ve bize bu şiddete dönüyor diyor. Bunu söylüyoruz.
Her gün tanık olduğumuz üzere devlet ciddiyeti yerle yeksan olmuş. Yani salgın sürecinde tedbir adı altında yapılan birçok eylem sorunun asıl kaynağı haline geldi. Ekonomik paket diye açıklanan sözde destek paketinin yarattığı hayal kırıklığının ardından P T T kargo ile maske gönderecekti. Kargo olmadı, eczaneye verildik. Eczane bana gelmedi dedi. Ya millet maskesiz parayla alalım dedi. Parayla satma, satın almakta yasak. En sonunda dün gece saat on ikide millete eve soktunuz. Onda haber vererek de sokağa dökerek soktunuz. Yani milleti enterne ederken, sokaktan izole ederken sokaklara nasıl bir millet sürülür, dökülür onun en güzel örneğini gösterdiniz. Beceriksizliğin, basiretsizliğin bir örneğiyle daha karşı karşıya kaldık. Bugün karşı karşıya kaldığımız bu yönetim zafiyeti, koronavirüsü yüzünden hayatını kaybetmiş vatandaşlarımız ve aileleri başta olmak üzere bu virüsle mücadele eden sağlık çalışanlarımıza, günlerdir evlerinden çıkmayan vatandaşlarımıza, canını devletine emanet etmiş her bir vatandaşımıza yapılmış büyük bir ayıp ve vicdansızlıktır. Değerli milletvekilleri, Türkiye ekonomisi özellikle son beş yıldan itibaren sürekli artan döviz kuru ve sizin yanlış politikaların sebebiyle sorunlar yaşamaya devam ediyor. Hemen hemen her sektör bu beş yılda geriye gitti. En başından beri inşaat diye tutturmak yerine gerçek üretimi desteklemiş olsaydınız bugün en azından elimizde güçlü bir tarım ve sanayi sektörü olurdu. İktidara geldiğiniz günden bugüne kadar belediyelerden öğrendiğiniz şekliyle sadece inşaat sektörünü canlandırdınız. Zira orada ranta ulaşmak çok kolaydı. Yani bir merkezi yönetimin ranta ulaşabilmenin en kısa yolunu inşaat olarak seçmesinin en güzel örneğini Türkiye yaşıyor. Ama geldiğimiz noktada bir şey var. Türkiye'de şu anda üretimin durma noktasına geldiği bir yerde, bütün dünyada kendi üretimlerinin kendi ülkesi için sakladığı bir dönemde üretimin ne kadar önemli olduğu bir kere daha ortaya çıktı. Ama gelin görün ki Türkiye'de on sekiz yılda doğru dürüst bir tek sanayi kuruluşu açılmadı. Bana diyebilir misiniz? Bir Arçelik yapabildik. Aklıma ilk geldiği için söylüyorum. Bir Ford yapabildik. Bir Renault yapabildik.
Veya Anadolu'da Anadolu kaplanları denilen samimi KOBİ şeklinde, Anadolu'da KOBİ şeklinde üretim yapan o fabrikaların yerine bir tane daha yapabildiniz mi? Hiçbir şey yapamadınız. Sadece inşaat yaptınız. Zira oradan rant elde etmek çok kolaydı. Üretmek zahmet ister. Üretmek ciddi anlamda bir istihdam yaratır. Bunu almak yerine sadece inşaatı, inşaatı yaptırdınız, paraları ödeyemeyince inşaat şirketlerine bankalara sattınız. Onu da söyleyeyim. Yaptırdığınız inşaat yaptırdığınız şirketlerin sadece onların lehine çalıştınız. Bakın geçtiğimiz günlerde K G F'nin genişletilmesine dair bir kanun teklifi geldi ve çok da olumluydu. Arttırıldı. Türkiye'nin bu noktada sanayicilerin teminat noktasında sıkıştığı bir dönem. Bu K G F can simidi gibi geldi. Ben Kocaeli'nden geliyorum. Kocaeli'nde sanayicilerle her gün konuşuyorum. Kocaeli Sanayi Odası'ndan geliyorum. İlk etapta sanayici ne yapar? Bu sıkışık dönemde işçisini çıkartmamak için, onların maaşlarını ödemek için, devri tamamlamak için bankalara koşmuşlar. Demişler ki ya bize biraz daha ilave kredi verin. Yani şu işçilerin parasını ödeyelim. Daha ikinci gün, yani bizim bu kararı resmi gazetede yayınlandığının ikinci günden sonra bankalardan gelen cevap şu: K G F bitti. Ya yirmi beş milyar lirayı kime dağıttınız? Bu sanayiciye niye gitmedi? Sanayicilerin hiçbirisi bu K G F'ye ulaşamadı. Bilginiz olsun. Sadece burada bizim çıkarttığımız kanun birilerinin gözünü boyamaktan ibaret kaldı. Başka da hiçbir anlamı olmadı. Şimdi gerçekten üreticiyi desteklemiş olsaydınız bu rakamlar buraya gelir miydi? Türkiye şu anda ciddi anlamda ithalata bağımlı bir ülke haline gelir miydi? Sadece sanayi üretiminden bahsetmiyorum. Tarım üretiminden bahsediyorum. İnsanlar dün akşam ekmek almaya çıktılar. Ekmek neyle yapılıyor? Unla. Unu yapacak buğdayımız var mı? Vallahi yok, billahi yok. Size söylüyorum. Üç ay daha limanlar açılmasın. Üç ay daha ülkeler ihracat kotalarına kaldırmasınlar. Türkiye ekmeksizlikten kırılır. Ülkeyi getirdiğiniz nokta bu. Ülkede tekrar bu ülkeyi ayağa kaldırmanın bir
Sözlerinizi tamamlayın lütfen.
bu ülkeyi tekrar ayağa kaldırmanın bir tek yolu var. Üretmek. Ciddi anlamda üretmek. Üretiyor gibi gözükmek değil. O yüzden sanayicilere, köylüye, esnafa mutlaka ve mutlaka kucağınızı, kollarınızı açın. Bu insanlara sahip çıkın. Sahip çıktığınız insanlar sadece kendi adamlarınız olursa bu ülke kalkınmaz. Siz kalkınırsınız on sekiz senedir olduğu gibi. Ülkenin kalkınmasını istiyorsanız ülkenin gerçek üreticilerine kollarınızı açın. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sokağa çıkma yasağı geç kalınmış doğru ama bir o kadar da zamanlaması ve saati yanlış bir karar olmuştur. Hangi akıla hizmet saat akşam on sularında böyle bir karar alınabilir? Günlerdir Türkiye'ye evde kal Türkiye, evde kal Türkiye deniyordu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bir kararıyla tüm Türkiye'yi sokağa çıkarttı, evlerden çıkarttı. Üstelik aynı bakan yani Sayın Süleyman Soylu geçtiğimiz hafta sokağa çıkma talebi FETÖ'cülerin talebidir diyordu. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu ve belediye başkanlarına bilgi verilmiyor. AK Partili belediye başkanlarının haberi var ama Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarının maalesef sokağa çıkma yasağından haberleri olmamış durumda. Burada bile siyaset yapılıyor. Gözünüz iyice kör, yüreğiniz, vicdanınız iyice karanlık olmuş. Teşekkür ederim.
Sayın Başkan, son anda duyurulan sokağa çıkma yasağıyla yine her şeyi ellerine yüzlerine bulaştırdılar. Kaosa çanak tuttular. Tam karantina çağrısına kayıtsız kalanlar sayesinde sosyal mesafe kuralları yok edildi. İnsanlar temel ihtiyaçları için alışverişe akın etti. İktidar insanlarımızı ters köşe yapmaya çalıştı. Sokağa çıkma yasağını erken bir zamanda ve yurttaşın en temel ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri uygun bir süre vererek ilan etmeleri gerekirdi. Salgının önlenmesi için doğru olan bu adımı sanki mücadeleyi kasten engellemek istermiş gibi yanlış uygulamalarla içinden çıkılmaz hale getirdiler. Kontrollü bir uygulama yapılsa, kamu yönetimini bilseler bu acı tablo yaşanmazdı. Sağlık emekçilerimizin çabasını boşa düşüren ve yurttaşlarımızı mağdur edenler bunun hesabını vermelidir. Bu karara imza atanlar toplumdan özür dilemeli, hak etme, hak etmedikleri ve boş yere işgal ettikleri makamlardan derhal istifa etmelidirler.